Ad kavmi ve Vabar meteoru. Ad kavminin yaşadığı Ahkaf adı verilen bölgenin bulunduğu enlemle ayet numarası aynıdır. Kur'an'da Ahkaf suresinin yirmi birinci ayetinde Ad kavminden ve yaşadıkları yer olarak da Ahkaf bölgesinden bahsedilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ad'ın kardeşini hatırla. Onun önünden ve ardından nice uyarıcılar gelip geçmişti. Hani o, Ahkaf'taki kavmini, Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Gerçekten ben sizin için büyük bir günün azabından korkarım diye uyarmıştı. Ahkaf suresi yirmi bir. Ahkaf denilen bölge, bugün Suudi Arabistan'ın güneyinde dünyanın en büyük kesintisiz kum çölü olarak bilinen Rubbal Hali çölüdür. Zaten Ahkaf kelimesi de kum tepeleri anlamına gelmektedir. Bu bölgeden en yakın geçen enlem numarası yirmi birdir. Ahkaf'tan bahsedilen ayetin numarası da yirmi birdir. Rubbal Hali'de Ahkaf bölgesi, siyah cam, beyaz kaya ve demir kırıklarıyla kaplı bir bölge vardır. Füzyon izi analiziyle yapılan deneylerde yaklaşık altı bin dört yüz yıl önce buraya meteor düştüğü saptanmıştır. Bu sonuçlar British Museum ve Smithson Enstitüsü'ne ait sonuçlardır. Meteora Vabar ismi verilmiş ve meteorun parçalara ayrılarak oluşturduğu kraterlere de Vabar kraterleri denilmiştir. Ahkaf suresinin yirmi ikinci ayetinde tehdit ettiğin şeyi bize getir şeklinde bir ifade vardır. Vabar kraterleri olarak bilinen yerler yirmi bir ve yirmi ikinci enlemlerin tam ortasında yirmi bir otuz enlemindedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dediler ki, sen bizi ilahlarımızdan çevirmek için mi bize geldin? Şu halde eğer doğru söylüyorsan tehdit ettiğin şeyi bize getir. Ahkaf suresi yirmi iki. Kur'an'da Ad kavmini helak eden bulut, meteor düşmesi sonucu oluşan nükleer patlamayla örtüşmektedir. Ahkaf'a düşen bu meteor, demir-nikel karışımından oluştuğu ve meteorun Hiroşima'ya atılan atom bombasıyla kıyaslanabilecek bir etki oluşturduğu kaynaklarda geçmektedir. Ayetlerde Ad kavminin kendilerine geleni önce bir bulut sandığı, ardından çok şiddetli bir rüzgarın onları helak ettiği belirtilmekte ve bu etkiler güçlü bir nükleer patlama etkisi yapan meteor çarpmasının sonuçlarıyla örtüşmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Derken onu, azabı, vadilerine doğru yönelerek gelen bir bulut şeklinde gördükleri zaman, bu bize yağmur yağdıracak bir buluttur dediler. Hayır, o kendisi için acele ettiğiniz şeydir. Bir rüzgar, onda acı bir azap vardır. Ahkaf suresi yirmi dört.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbinin emriyle her şeyi yerle bir eder. Böylece meskenlerinden başka hiçbir şeyleri görünemez duruma düştüler. İşte biz suçlu günahkar bir kavmi böyle cezalandırırız. Ahkaf Suresi yirmi beş. Ad kavminin bulunduğu bölgeye düştüğü düşünülen meteorla ilgili gerçeğini Allah bilir, Zariyat suresinde şu bilgiler bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ad kavminde de ayetler vardır. Hani onların üzerine köklerini kesen akim bir rüzgar gönderdik. Üzerinden geçtiği hiçbir şeyi bırakmıyor, mutlaka çürütüp kül gibi dağıtıyordu. Zariyat suresi kırk bir kırk iki. Kur'an'da geçen bu bilgilerde yine kavme gelen azabın atom bombası etkisindeki bir meteor olabileceğini doğrular niteliktedir. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani onların üzerine köklerini kesen akim bir rüzgar gönderdik. Arapça okunuşu: Ve fi adin iz erselna aleyhim erriha el akime. Akim, nesli kesik, kısır, kupkuru, kuru, kesik, sona eren. Hadım, semeresiz, sonuç, netice, fayda getirmeyen, çaba, gayret, iş. Ayette bildirilen köklerini kesen rüzgar, yine atom bombasında oluşan rüzgarı anımsatacak niteliktedir. Vabar meteorunun etkisi de atom bombası düzeyindedir. Atom bombasının patlamasından iki dakika sonra. Patlamanın etkisiyle yüksek düzeyde esen rüzgarlar, patlamayla oluşan mantar biçimindeki radyoaktif bulutu azar azar dağıtır ve radyoaktif parçacıkları atmosfere saçar. Yeryüzünde oluşan bu radyoaktif döküntülerde geride ölü bir toprak bırakır. İnsanlar için de ölüme yol açar. Kovmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Üzerinden geçtiği hiçbir şeyi bırakmıyor, mutlaka çürütüp kül gibi dağıtıyordu. Arapça okunuşu: Ma tezereu min şeyin etet aleyhi illa cealetu ke erremime. Erremime, çürümüş, çürüyen, kopan, parçalanan, süprüntü. Ayetteki mutlaka çürütüp kül gibi dağıtıyordu ifadesine mutabık olarak, atom bombasıyla oluşan radyoaktif bulutu rüzgarlar azar azar dağıtır ve radyoaktif parçacıklar atmosfere saçılır. Söz konusu bu radyoaktif döküntüler çok küçük tanecikler olduklarından atmosferde daha yüksek katmanlara da çıkabilirler. Bu döküntüler yeryüzüne düşmeden evvel atmosferin üst tabakalarında esen rüzgarlar tarafından dünyanın çevresinde birkaç kez döndürülebilir. Böylece radyasyon döküntüleri dünyanın dört bir yanına dağılabilir.